Merhaba arkadaşlar, Oha Diyorum kanalına hoş geldiniz. Yine bir güç gösterisiyle sizlerleyiz. Okaner, bu sefer ne deniyoruz abi?
Bu sefer çok enteresan bir şey deniyoruz. İp atlayacağız ama bu böyle hani şöyle değil de iki kişinin tutup üçüncü kişinin ortada atladığı şekilde.
Çocukken yaptığımız gibi.
Evet. O şekilde ip atlayacağız ama bunu sade yapmayacağız. Sulu yapacağız. Yani kucağımızda şöyle bir damacana suyu tutarken yapacağız. Bu on dokuz litre, yani on dokuz kilo.
Kilo, aynen.
Evet, tam olarak. Bakalım kaç tane yapabileceğiz? Ben kaç tane yapacağım? Fırat kaç tane yapacak? Bunu göreceğiz.
Ya da yapabilecek miyiz? Yani ben ilk, yani öyle bir şey var, hiç denemedim, tecrübe etmediğimiz bir şey.
Hakeza ha yapabilecek miyiz? Onu göreceğiz. Evet.
Aynen.
Melih de bize bu arada yardım edecek ipi sallarken. Hatta aslında önden bir Melih bir denese bakalım damacanayla zıplamayı. Acaba nasıl bir şey olacak? Gel Melih.
Melih, sen normalde damacanayı kaldırabiliyor musun abi?
Abi kaldıramıyorum galiba. Bakacağım, deneyeceğim.
Ben bir şeyim, bu bile başarı. İpten hiç atlatmayalım. Bu bile başarı.
Denemek istiyor musun?
Herhalde istiyorum ya.
Hadi.
Hadi bir, iki, üç.
İki, üç.
Oh! Bir daha deneyebilir miyim? Bir daha deneyeceğim.
Tamam dur.
Tamam.
Bu taraftan mı? Fark eder mi tarafı?
Aynı aynı aynı.
Ay.
Sıkıntı yok.
Heh, tamam dur.
Abi çok ağır yalnız.
Geliyor.
Geliyor.
bir, iki, üç.
İki, üç.
üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz.
Çok iyi.
Ben bir şey diyeyim.
İyi iyi, çok iyi.
Melih'e Ohannes verip bence şey yapabiliriz, yollayabiliriz ya.
Kolay gelsin.
Gel gel, ipi kim sallayacak?
Melih müthiştin abi. Gel gel, ipi, ipi sallayacaksın.
<laughs> Tamam.
<laughs>
Fırat gel sen.
CrossFit Mediacraft. <laughs> Hadi hazır.
bir, iki, üç. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, yedi, yedi buçuk, sekiz.
Yedi.
Bir daha dene.
He?
İstiyor musun?
Hadi bir, bir. Yedi ama değil mi? Yedi, bir dakika, az yaparsam yedi kabul mü?
Adamın nefesi tükendi.
Yedi buçuk.
Tamam olur, kabul tabii.
Tamam hadi.
Okey, hadi bir, iki, üç.
Melih'le ben yedi yine iyi yapmışım be. Hadi.
Okey, bir, iki, üç. iki, üç, dört, beş, altı.
Yedi sekiz fix abi, yok.
Çok iyi. Tamam, yedi, sekiz.
Ben de.
Oğlum yirmi kilo ya. Dur bakayım. Tamam, bir deneyelim.
Hazır. Bir, iki, üç.
yedi, sekiz, dokuz, Hızlanmayın lan.
Vay sana Okaner!
<laughs>
Çalışmış lan bu akşam burada. Moralim bozuldu. Moralim bozuldu.
Ah, on yedi.
Kardeşim yirmi beş de yapardın, otuz da yapardın.
Helal olsun. Helal olsun. Vallahi
Isınsan
Ah.
helal olsun ya.
helali hoş olsun.
on yedi tane oldu.
Sen ona yirmi de yirmi beş de benim çirkefliğimden
Helal olsun.
Ya ye-, hayır, <laughs> yirmide zaten duracaktım da.
kal. Evet.
Hani yapmak istedim de neyse artık yani.
Helal olsun.
Ama on yedi.
Kıskançlık oldu, boş ver ya.
Vallahi çok ohalar Okaner'e gidiyor, çok ohalar.
Ay.
Ohannes, Ohannes, Ohannes.
Ohannes bence de Ohannes.
Allah razı olsun.
Ohannes.
Evet, Okan bundan sonra. <laughs>
Bu arada arkadaşlar tam buradaki linkte Mediacraft'ın enlerini seçtik. Buradan izleyebilirsiniz. Görüşmek üzere, kendinize iyi bakın.